Peki sıcakta mı şey oluyor o bakteriler?
Tabii sıcakta daha fazla ürüyorlar.
Fazla.
Hı hı.
Şimdi bunu normal bir şekilde açacaksın. Bekledi diyelim.
Aynen. Aynen.
Tepsimizde bekledi.
Normal bir şekilde açıyorum.
Açıyorsun.
İçerisine peynirimi koyuyorum. Ya da ne istiyorsanız.
Tamam.
Biz bugün peyniri tercih ettik. Ondan sonrasında kapattık. Üstüne de susam, artık ne istiyorsanız çörek otu vesaire hepsini kullanabilirsiniz. Bunu da sonrasında yine çok en yüksek derece kaçsa onu da ısınmış fırına koyuyorsunuz.
Yumurta sürüyor musun üstüne?
En son üstüne sürüyorum. Ama mesela çocuklar bazen koktuğu için istemiyorlar. Sürmeye de bilirsiniz. Hı hı.
Sürmeyebiliriz. Tamam.
Fırına koyduğumuzda Derya Hanım yanına mutlaka bir su bardağı su ya da buz koyuyoruz ki kabarsın diye.
Nereye koyuyoruz onu?
Fırının bir köşesine koyuyoruz.
Yani tepsiyi koydum.
Aynen. Altına.
Aşağıda bir rafada bir fırına dayanıklı bir şey içinde bir bardak su koyuyoruz.
Aynen, aynen. Bir bardak su ya da bir avuç buz koyabilirsiniz.
Evet.
O onu ondan sonrasında 180 derecede kabartacak. Sonrasında da bir 40 dakika falan sonra da böyle pofidik bir poğaçanız olacak.
Şimdi tekrar bir başa dönüp şu ekşi mayaya ne kadar un ne kadar su koyarak ilk mayalanmamızı yapıyoruz.
Hı hı. İlk mayalanmamızı şöyle yapıyoruz. Bir çay bardağı suya bir çay bardağı beyaz un, tam buğday unu karıştırıyorsunuz. Ertesi güne kadar.
Yani ya beyaz un ya tam buğday unu gibi.
Aynen. Hepsi karışık da olabilir bu arada.
Karışık da olabilir.
Tabii tabii.
Evet.
Ondan sonrasında ertesi gün yaptığınız mayanın yarısını atıyorsunuz ya da başka bir yerde değerlendiriyorsunuz. Ondan sonrasında tekrar kalanı kadar un ve su koyuyorsunuz. Bu kadar basit aslında.
Buna maya besleme, yani o beslemeyi iyi ve düzenli yapmanız.
Bunu her gün yapıyorsunuz.
Her sabah aynı saatte mi yapmalıyız?
Yok, hiç fark etmez.
Peki mayalama için dolaptan çıkarıp şöyle bir bilgim de var.
Hı hı.
Bir saat dışarıda bekletiyorsun, ondan sonra tekrar dolaba kaldırıyorsun gibi.
Şöyle mayalama için, yani yarına ekmek yapacağız.
Evet.
Bugünden mayamızı alıyoruz dolaptan. Besliyoruz yine aynı şekilde. Geri kalan atılacak kısım var ya, onu tekrar dolaba koyuyorsunuz sadece. Devamı gelsin mayanın diye.
Vallahi işte bir orası bana karışık geliyor. Yoksa ekmeği yapmakta bir şey değil. Oralarda şaşırıyorum. Şimdi yine kafam karıştı. Ama bitti süre.
Tamam. Bir dahakine.
Bunları yaz seyircilerimize.
Olur, sorarlarsa da yazarım.
Çok güvendiğim, işini çok iyi yapan güçlü bir kadın efendim.
Teşekkür ederim.
Onu çok seviyorum.
<laughs> Bir de size.
Çok teşekkür ediyorum Gökçe'cim.
Ben teşekkür ederim Derya Hanım.
Burada biz bütün hanımların o sanatçı ruhunun ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Artık neler yapacaklar, ortaya neler çıkacak.
Bir ince ilmeklemece var.
Bir de incesi var. Bu incesi küçük ilmekli.
Şuna bittim. Şunu karşıdan bir bakın. Tül giydik, tül giydik. Ay çok güzel olmuş. Evet, şimdi örüyoruz. Tülin Hanım gelmiş, örgüler öreceğiz. Tülin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok şıksınız, çok güzelmiş bluzunuza bayıldım.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün biz yelek çalışması yapıyoruz. Aslında bir dizayn fikri veriyoruz. Yani zincir işi çalışmasını biz böyle yeleklerde, şallarda nasıl uygulayabiliriz, nasıl dizayn edebiliriz o fikri veriyoruz. Çok kolay ve rahatlıkla yapılabilecek bir çalışma bugünkü çalışmamız.
Evet.
Böyle yelekler yaptık.
Çok kullanışlı. Bakın ne kadar güzel olmuş.
Kullanışlı, bir de çok moda,
Evet Erkan bak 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 şuralara bak. Şurada bir çok güzel bir gül gibi.
rengi rengine çalışmalar yaptık. Şimdi bu renkle diyelim yeleğimizi ördük. Aynı iplikle üzerine zincir işiyle dizayn ettik. Burada da yine aynı şekilde iki yumak kullandık. Burada yelek ipliği kullanarak iki yumak kullandık. Burada 5 yumak kullandık. Uzun bir yelek.
Uzun. Şu yeleğimiz bakın yere kadar gerçekten uzun. Bu da baharda çok kullanımlı olacağını düşünüyorum. Yine bir kot pantolon, bir bej rengi, beyaz bir pantolon içinde bir gömlekle falan çok şık durabilecek bir şey.
Hı hı. Evet, yine göstereceğimiz çalışmanın uygulamasını isterlerse böyle şal ipliğiyle dizayn edebilirler. Aynı çalışmaları şala uyarlayabilirler. Çok kolay çalışmalar bunlar. Tabii iki yumakla da yine şalımızı yapabiliriz.
Tülin Hanım bir şey soracağım.
Buyurun.
Şimdi ben bu yeleği ördüm. Diyelim ki bunu ördüm.
Evet.
Elinizdeki şu tondan ördüm.
Evet.
Üstüne böyle yeşilimsi bir tondan zincir işimi yapabilir miyim veya farklı bir renkle?
Tabii, tabii bu arzuya göre değişir. Herkes istediği şekilde yapabilir. Sadece biz hani bu şekilde çok sade ve güzel olduğunu düşündük.
Ama başka renkte kullanabilirim.
Yakıştığını düşündük. Kesinlikle kullanabilirler.
Bu sizin arzunuza kalmış.
Tabii ton farkıyla kullanabilirler. Bir tık koyusunu kullanabilirler.
Ah, o da çok güzel olur.
Evet, çok güzel olur.
Ton farkı çok güzel olur.
Böyle de yaptık.
O zaman buyurun gidelim, gösterelim.
Olur. Gösterelim.
Hangisini istiyorsunuz ben alayım size.
Şunu vereyim size ben. Bir de kısa yeleği alabilirsek, kısa yelek üzerinden konuşalım.
Heh, onu koyalım.
Bu da bir şal.
Aa,
Yine şala da uyarlayabileceğiz.
amanın da amanın. Bir dakika şöyle bir... Hey, bu ne, bu şiir şair bir şey olmuş. Bu nasıl güzel bir şey.
Bu çalışmayı göstereceğiz nasıl yapıldığını şimdi. Her şeyi uyarlayabilecekler.
Bunu da mı göstereceğiz?
Aynı şey.
Ay çok...
Aynı şeyi göstereceğiz. Burada biz dikdörtgen şala uyarladık.
Dikdörtgende de çok yakışmış. Yalnız bu öyle bir olmuş ki
Bunu iki kat kullandık üzerinde. Hani ipliği, şal ipliğini iki kat kullanarak deseni yaptık. Biraz kabarık oldu.
bazı tek kat, şeyi iki kat kullandı.
Bazı tek kat. İki kat, evet.
Bu olağanüstü değil mi?
Zaten
Yani gerçekten çok güzel olmuş. Çok kullanımlı.
kolay.
Yani çok güzel. Bunun beyazıyla işte gelin şalı olur.
Bu şekilde.
Gece bir yere gidecekken üstünüze alacak şal olabilir. Çok otantik ve sanki eski antika sandıktan çıkmış bir şey gibi olmuş. Çok beğendim ben bunu. Ya bu şeyde çok püskülüyle falan ayrı bir hava olmuş. Evet, buyurun.
Tamam, onu olabilir.
Bunu asayım mı buraya?
Ben kısa yeleği aldım zaten. Kısa yelekle çalışırız.
Tamam. Şöyle yapayım. Yani siz bu işi diyor ki Tülin Hanım, ister kısa yapın, uzun yapın, bildiğiniz herhangi bir modeli yapın. Üstüne de bu zincir işini uygulayabilirsiniz diyor. Şuna çok teşekkür ederim. Çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş. Bazen gerekiyor.
Şimdi teşekkür ederim.
Titizliğinize hayranım zaten. Evet.
Sağ olun. Şimdi yeleğimizin zemini, şallarımızın zemini bilinen bir yarım ay kafes zaten. Bunu çok iyi biliyoruz. Yarım ay kafesi.
Yani biz yeleğimizi, şalımızı ne yapmak istiyorsak yarım ay şalla yapıyoruz, öyle mi?
Yarım ay kafesle yapıyoruz.
Kafesle, özür dilerim.
Yarım ay, rica ederim. Yarım ay kafesle yapıyoruz. Şimdi iki yumak dedik böyle bir yelek için. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu çalışmaları yaparken hani hiçbir şekilde bir şablon üzerine koyularak, çizimler yapılarak yapılmadı. Hani bunu çalışan arkadaşımız sadece desenlere bakarak, hatta uzun yelek tamamen doğaçlama. Doğaçlama, orada dallar var. Yani o yarım ay
Hani kendine göre bir yorum da katabilir.
tabii ki katabilir. Yarım ay kafesin üzerine böyle dallarla bütün yeleği komple kapattık. Şimdi 3 numaralı tığı kullanıyoruz. Bedenimize göre zincirimizi çekiyoruz. Kendimize olan bir yeleği böyle yayarak zincirimizi çekiyoruz. Ön ayrı, arka ayrı, kol ayrı. Üzerinin çalışmasında rahat yapılabilmesi için. Böyle zincirimizi çekiyoruz. Yarım ay kafesi zaten herkes çok iyi biliyor. Ama ben şöyle,
Ama ben şunu biraz kaydırıp sanki şunu sizin elinizin altına koysam da ne kadar güzel olacak.
tamam, tamam, peki. Evet, güzel olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekerek, 2 tane de alttan kayarak şöyle kafesimi yapmaya başlıyorum. Bir tane yaptım. Şimdi yine arada 5 tane çekiyoruz.
Evet.
2, 3, 4, 5.
Kafesler kaç tane sizin ördüklerinizde? 5.
5 zincir çekerek hemen böyle zemine batıyoruz. Birlikte alıyoruz. 5 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Böyle çok kolay. Zaten iplik de çok ince değil.
Evet.
Yeleğe böyle tok güzel olabilecek bir iplik. Bununla böyle şalımızı örüyoruz. Pardon. Zeminimizi örüyoruz. Yelek örüyorsak yelek örüyoruz.